Ya niye beklediniz bizi? Bizden dolayı aç kalmışsınız abi.
Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü personeliyle bir araya geldi. Belediyenin ASKİM personellerini ziyaret eden Başkan Kılınç, hizmet alanında gecesini gündüzüne katarak çalışan personellerle bir araya gelerek sohbet etti. Bir ihtiyaçları olup olmadığını sordu. Adıyaman Belediyesi'nin tüm personeliyle büyük bir aile olduklarını belirten Başkan Kılınç, her türlü fedakarlığı yapan belediye personeline teşekkür ettiğini dile getirdi.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Allah sizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Su işlerinden memnunuz. Güzel iş yapıyorsunuz. Bize şu ana kadar ciddi bir sıkıntı getirmediniz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah emeğinizi boşa götürmesin. Çalışan arkadaşlarımız da müsterih olsunlar. Bize ne düşüyorsa biz elimizden geleni yaparız. O konuda rahat olun.
Allah razı olsun.
Gerek sözleşmeli olanlar, gerekse de işte yeni girenler, eski girenler. Yani özlük hakları noktasında yapabileceğimiz ne varsa tabii mevzuatın, yasaların bize vermiş olduğu çerçeve doğrultusunda biz elimizden geleni yaparız. Emeğiniz hakikaten çok biliyorum. Ama tabii devletin de bir mevzuatı var, bir yasası var. Onun dışına çıkamıyoruz. Ama dediğim gibi o mevzuatı, o yasayı en sonuna kadar esnetme noktasında elimizden geleni yaparız. Peki afiyet olsun. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bize sormak istediğiniz bir şey var mı?
Allah yardımcın olsun bak.
Eyvallah abi. Lazım. Tekrar sizlere afiyet olsun.
Belediye personelleri ise Başkan Kılınç'ın ziyaretleriyle ilgili son derece memnun kaldıklarını ifade etti.
Rıza lillahil Fatiha.